Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Crazy Craft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şurada sinek var, kaç. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar ben dikemle çektiğim için. Chunkları biraz düşüreyim. Ayarlar. Video ayarları. Şimdi mouse'da ayarlayayım. Düşürüyorum. Düşürdüm dört. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yepyeni bir seriye başladık. Crazy Craft e, yani çılgın modlarla survival. Bayağı bir mod var arkadaşlar. Görüyorsunuz şuraya ultimate yazmıştım. Sil şunu. Enter. Hemen odun kazmayla başlayalım arkadaşlar. Bu seride cidden bayağı bayağı çok şeyler var. Ve canavarların canı çok fazla. En kötü şey o. Oyun çok mu kasıyor? Chunklar yeni yüklendiği için kasıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Oyun bayağı kasıyor yani. Şuna bak. Videoda değilken hiç böyle değildin ama. Allah Allah. Ee, şu şekilde ayarlardan bayağı chunkları düşüreceğim. İki yapalım bari. Çok feci kasıyor çünkü. Böyle daha düzgün. Ben normal oynarken arkadaşlar on iki chunk'ta oynuyorum ve hiçbir şey olmuyor. F P S'im ay ay F P S'im kaçmış? Abi F P S'im altı. Bu şekilde de çok kötü ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu sayfalarda kasıyor, çevirdim ben. Bunlar kalsın. Evet, hemen bir crafting table yapalım. Şöyle. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı bir maden bulmamız gerekecek. Bu seride bayağı maden var çünkü. Çubuk yapalım. Çok zor oynuyorum şu an. Şöyle alalım şunları da. Sümük. Ee, balta yapalım hemen bir tane. Gel lan buraya. Bir tane de kılıç yapalım. Suçlular falan gelirse diye. Şu şekilde. Telefonumun sesini kısmayı unutmuşum. Çok güzel.
Hı. Bunları da ver. Gel buraya. Tamam. Şu şekilde kıralım hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar, modda bir sürü şey var. Göstereyim hemen. Bu şekilde. Görüyorsunuz hayvan gibi. At. Vakadan çizim ne lan? Pac-Man falan var. Görüyorsunuz. Şu şekilde. Bu ne? İşte en sevdiğim modlardan birisi Pets modu. Şunu bulmamız lazım arkadaşlar ya. Abi bu ne ya bu? Nugget'larda sıkıntı var. Tek kötü yanı o. Onu düzeltmeye çalıştım, olmadı. Şu Easter Bunny'yi de bulmamız lazım. Yani bir sürü mod var. Süper kahraman modu da burada işte. Devam edelim. Bu arada neyde oynuyoruz? Normalde. Tamam. Şu şekilde hemen ağaç kıralım da. Mantis gelip Game Rule'a çekelim. Game yanlış. Game Rule keep in ay yanlış. Inventory true. Açalım hemen. Şu şekilde ö Game Rule keep inventory true. Heh, tamam. Artık eşyalarımız da düşmeyecek arkadaşlar. Biraz ağaç kasalım. Şu şekilde. Daha yeni bir sessiz kaldım, kusura bakmayın. Mantis buralarda bir yerlerdeydi. Oyunun sesi de çok fazla geliyor bana. Bu şekilde. Bana hala fazla geliyor ama siz de sesini duyabilirsiniz diye kısmıyorum pek fazla. Tamam. Abi çok kötü be böyle de. Evet arkadaşlar, bu arada e, şu şekilde yorum atarsanız çok mutlu olurum. Game Mode'dan ev yapayım mı yapmayayım mı? Söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü bazılarınız kızabiliyor. Ha bu arada arkadaşlar, bunu birinci videomda da söylemiştim. Benim birinci kanalım var. Ee, Hasan Oynuyor adında. O da Minecraft P ve değişik oyunlar geliyor. Telefonla ilgili oyunlar falan geliyor. Burada ise şey geliyor. Ee, Crazy Craft bilgisayardaki Minecraft geliyor. Bilgisayar oyunları geliyor. Suçlular Allah kaç. İki tane oldular. Kaç. Abi onlar çok kötü ya. Gel lan gel, senden mi korkacağız?
Öldürdü. Resmen bizi öldürdü. Dediğim gibi arkadaşlar o şekilde yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Şöyle. Onların içinden demir falan çıkab- çıkabiliyor. Öldüreceğim onu. Şu can gösteren modda yükleyeyim de kolaylık olsun. Arkamda gel. Oh domuz öldür. Aa, bu arada arkadaşlar sürümün bir yedi on. Ulan kasıyor oyun ya. Lan yedi dakika nasıl oldu? Öl artık. Heh. Evet arkadaşlar videonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. on dakikada bitireceğim videoyu. Şunları yapalım. Bu, bu bölüm pek fazla şey yapamadık. Moda tanıtım falana girdik. Şu şekilde maden yapalım biraz. Şöyle. Şöyle hemen. Ver şunları da. Mouse'un çık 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 diye ses çok fazla geliyorsa kusura bakmayın. Mouse'da ses sessiz şey aldım. Sesli çıktı. Adam kandırdı beni. Kazmaya bakın. Havada duruyor. Bilmiyorum sizde baklı mı gelecek, baksız mı gelecek de. Abi Pac-Man bizi öldürür. Heh. Çok değişik modlar var arkadaşlar. Ya kriminal bir git ya. Gider misin canım arkadaşım benim? Gel lan gel. Abi ben niye onu öldüremiyorum anlayamıyorum ya. Bu ne? Sen nesin? Dur, kırdım. Çorba gibi bir şey çıktı. He, bu yeniliyor mudur ki? Bundan bir tane daha var. Burası aydınlık. Burada duralım. Evet arkadaşlar videonun sonuna gel geldik. Umarım videoyu bitir sevmişsinizdir. Daha çok Crazy Craft gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.